Buyurun efendim, buyurun. Sadece köy pırasası.
Kolay gelsin. Hoş geldin başkanım. Çorba kattık, bravo. Hayırlı işler, kolay gelsin. Çorba içelim bak, çorba. Nasılsın, iyisin? Allah razı olsun. Yani biz de böyle sizi gördük, çok memnun olduk. Cansın can. Eyvallah. Yani heh. Mis. Şey gibi yani, canlı canlı.
Derya kuzusu gibi maşallah.
Derya kuzusu, derya kuzusu. Sabahleyin biz de geldik. Çorba kaynatmışlar. Hep beraber içelim. Bismillah diyelim. Çok şifa olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Başkanım ekmek orada var ama.
Başkanım teşekkür ederim.
Afiyet şifa olsun. Afiyet şifa olsun.
Osman Gazi Belediye Başkanımıza böyle bir hizmette bulunduğu için teşekkür ederiz. Buralara kadar geldiler, bizi onurlandırdılar. Çok sevindik.
Başkanımıza teşekkür ederiz. Mevzu çorba değil, aramızda bulunmasına mutluluk duyduk. Yani yanımıza gelmesi, esnafımızın yanında olması gerçekten sevindirici bir şey.
Allah razı olsun. Bu soğuk havada belediye başkanımız Osman Gazi Belediyesi bize sıcak çorbalar ikram etti. Devamını bekleriz.
Ceviz qırdıq başkanımızla görüşdük, söhbət etdik. Sıcakkanlı insan, hepimizle oturup konuşur, söhbətimizi eləyir, hər yardımımıza qoşuyor. Allah min kərəm razı olsun ondan.